Keşan'dan Çanakkale'ye doğru giderken onuncu kilometredeki Kavaklık Restoran, yolcuların hem soluk aldığı hem karınlarını doyurduğu önemli lezzet duraklarından bir tanesi. Buranın satır köftesi ise dillere destan. İzzet Bey, nedir bu satır köftesinin sırrı?
Bu makineden geçilmiyor. Bu satırla dövülüp yapılıyor.
Niye peki satırla dövüyorsunuz?
Yani makineden geçildiği zaman e, makine bunun suyunu sıkıyor. Suyunu alıyor. Çok kuru oluyor. Ama satırla dövüldüğü zaman hepsi içinde kalıyor. Güzel yani hem yumuşak oluyor hem daha lezzetli oluyor.
Satırla nasıl kıy- kıyma haline getiriyorsunuz bu eti?
Satırla bunun önce yani sinirli yerleri ayrılıyor etin. Sinirli yerleri ayrıldıktan sonra e, et kütüğün üstünde satırla dövülüyor. Yani ne kadar dövülürse o kadar daha güzel oluyor. Çünkü et birbirine iyice yapışıyor. Dövülüyor, dövülüyor. Bir de elle güzelce onu yapıştırmak lazım. Yani çünkü öyle dağınık oldu mu, parçalar büyük oldu mu ızgaradan sonra dağılır bunlar.
Dağılıyor.
Böyle yani ne kadar güzel dövülürse o kadar kalıp halinde çıkar, daha lezzetli olur.
Bunun süresi var mı? beş dakika, on dakika dövmek.
Yani dövmesi beş dakikalık bir şeydir zaten.
Yani dövmek dediğiniz kesmek aslında değil mi?
Tabii yani satırla dövülüyor, yani kesiliyor. İnce ince dilimler haline getiriyor. Ne kadar yani en ince dilim haline getiriyor. Normal şeyden çıkmış gibi oluyor. Yani kıyma makinesinden çekilmiş gibi öyle o hale getiriyor.
Kıyma makine. O kıvama gelinceye kadar, macun kıvamına gelinceye kadar.
Tabii. Hı? Evet.
Sonra onu alıp e, şekillendirip ızgara telinin üstüne koyuyorsunuz.
Izgara telinde tabii şekillendirip, evet. Zaten genellikle yuvarlak oluyor şeyi.
Peki neyi kullanıyorsunuz? Hangi hayvanın etini kullanıyorsunuz?
Sadece kuzu et. Yani büyük kuzu da değil. Yani on yedi on sekiz kiloluk kuzuyu kesiyoruz. Onu güzelce tabii yani körpe kuzu.
Körpe kuzu.
Yani kuzu büyük olduğu zaman lezzeti daha çok kaçıyor. Ne kadar küçük kuzu olursa lezzeti o kadar daha güzel oluyor.
Peki bu hayvanlar yöre e, kuzuları mı?
Tabii yöre kuzusu tabii.
Trakya kuzusu.
Trakya kuzusu biraz o değişik oluyor. Trakya kuzusu değişik oluyor diğerlerine.
Eti daha mı lezzetli oluyor?
Tabii daha lezzetli oluyor.
Peki kıydınız, içine neler koyuyorsunuz?
Ya şimdi bunu satırla dövüyoruz. İçine yani baharatını atıyoruz, tuzunu atıyoruz. İsteğe kekik. Kekiği daha çok atmıyoruz çünkü çoğu kişi sevmiyor. Onu masalarda şey yapıyorlar. İsteğe bağlı biber, domates de katıyoruz içine. Sebzeli yapıyoruz. Ama daha çok sade gidiyor.
O ızgaranın da bir şeyi var mı? Süresi?
Yok yok hiç, hiçbir şey yani bir yok bir özelliği yok.
Özelliği yok.
Yani on dakikada pişiyor zaten.
Yani bu etin en tabii tadı.
Evet tabii.
Hiçbir şey katmadan.
Hiçbir hiçbir şey katmadan sadece kuzu etinden yapılmış.
Biraz tuz zannediyorum değil mi? Tuz var.
E, tuzu üstüne normal biraz serpiliyoruz tuzu.
Peki müşteriye bunun yanında ne ikram ediyorsunuz?
Bunun yanında yani bununla salata yoğurt.
Ne gider bununla iyi?
Güzel çoban salatamız var.
Salata yoğurt. Peki yolda e, yolcular et yemekten çekinirler biraz. Sizin müşterileriniz de öyle, hepsi cesur müşteriler.
Bizim yok öyle bir şey, öyle bir şeyimiz yok yani. Cesurmuş. Yani otuz senelik mekan burası. otuz senedir devamlı müşterilerimiz yani satır et için olsun, kuzu çevirme için olsun.
Peki şey mi, e, özel müşterileriniz var mı?
Tabii tabii.
Sadece bunu yemek için.
Sadece bunu yemek için gelen çok müşterimiz var.
Hasan'ımın saçları pırıl pırıl parlıyor, pırıl pırıl parlıyor. Hasan'ımı görenler için için ağlıyor, için için ağlıyor. Aman Hasan'ım, yarım dünya Hasan'ım, oyna bana.
Kıymanın suyu kaçmamış, baharatı kıvamında konmuş, ızgarada kurumamış. Satır köftesi köftelerin kralı olmuş.
Yarım dünya Hasan'ım, oyna bana Hasan'ım, çal bana Hasan.